Limon, sadece yemeklere lezzet katan bir meyve olarak düşünülebilir ancak aslında birçok faydası bulunmaktadır. Limonun hiç bilinmeyen faydaları arasında en önemlilerinden biri bağışıklık sistemini güçlendirmesidir. Limon, C vitamini açısından oldukça zengin bir meyve olduğu için vücudu hastalıklara karşı korur ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Ayrıca limonun antioksidan özellikleri sayesinde vücuttaki zararlı maddelerle savaşarak kanser riskini azaltabilir. Limon aynı zamanda sindirim sistemine de faydalıdır. Limon suyu içmek sindirim sisteminin daha iyi çalışmasına yardımcı olur ve sindirim sorunlarını önler. Limonun bir diğer faydası da cilt sağlığına olan olumlu etkileridir. Limon suyu cildi temizler, sivilceleri azaltır ve cilt tonunu eşitler. Ayrıca limon suyu içmek vücuttaki toksinlerin atılmasına yardımcı olur ve böylece cildin daha sağlıklı ve parlak görünmesini sağlar. Son olarak limonun stresle mücadelede de etkili olduğu bilinmektedir. Limon suyu içmek stresi azaltır ve ruh halini iyileştirir. Ayrıca limonun ferahlatıcı kokusu da zihni canlandırır ve enerji verir. Tüm bu faydaları göz önünde bulundurarak limonun sadece lezzetli bir meyve olmadığını ve sağlık açısından da oldukça önemli bir rol oynadığını söyleyebiliriz. Bu nedenle günlük beslenme alışkanlıklarımıza limonu dahil etmek ve düzenli olarak tüketmek sağlığımız için oldukça faydalı olacaktır.